Çok parlak ya.
Işık çok yüksek. Bir de aşağıdan da yansıyor.
Ya çıkalım rica et hakikaten ya.
Ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan buradan halka hitap edecek. Yanımızda canlı yayın konuğumuz var. AK Parti İstanbul İl Başkanı.
Sayın Başbakanımızın konuşacağı platform üzerindeyiz. Bu yaklaşık 100 metrelik bir platform. Çepeçevre miting alanını çadırlarla arkadaşlarımız organize ediyorlar. Bu çadırlar hem sağlık ihtiyaç duyulması halinde müdahale çadırları olarak hazır tutuluyor. Ayrıca sosyal ihtiyaçları karşılayabilecek imkanlar yine bu çadırlarda oluşturuluyor. Ayrıca güvenlik anlamında sahanın tamamını çepeçevre kuşatacak hazırlıklar bir taraftan yapılıyor. Süslemeler bir taraftan sürdürülüyor. Yani hummalı bir çalışma var yarına dair, yarın burayı hazır hale getirmek adına.